Son yıllarda yapay zeka teknolojileri hızla ilerlemekte ve bu teknolojiler günlük hayatımızda birçok alanda kullanılmaktadır. Bu teknolojileri kullandıkları alanlar ise sosyal medyadan tutun da günlük işlerimizi kolaylaştıracak birçok e, işte de biz yapay zekadan faydalanmaktayız. Özellikle L L M teknolojileriyle yapay zekanın birçok faydasını görmekteyiz. Ancak L L M teknolojileriyle birlikte gelişen e, üretme yetenekleri, yapay zekanın üretme yeteneğiyle birlikte deepfake adı verilen bir atak da karşımıza çıkmaktadır. Deepfake atakları söylenmeyeni söyleyen, yazılmayanı yazan ve hiç olmayan sahneleri oluşturan bir teknoloji anlamına gelmektedir. Bu e, güvenlik, güvenliğimizi tehdit etmektedir. Üç başlıkta güvenliğimizi tehdit eder ve bunlar kişisel güvenlik tehditleri, kurumsal güvenlik tehditleri ve e, ulusal güvenlik tehditleri olarak sıralayabiliriz bunları. Kişisel güvenlik tehditlerinde ünlülerin ya da sıradan bireylerin yapmadıklarını yapabilen, üretebilen yapay zeka teknolojilerinden bahsetmekteyiz. Bu teknolojileri on beş yirmi dolar karşılığında üretebilen e, modeller var ve bu modelleri kullanarak kişilerin e, itibarlarını zedeleyebilecek sistemler geliştirilmekte. Ayrıca iki bin yirmi ikide Çin'de gerçekleşen bir olayda altı yüz yirmi iki bin dolarlık bir dolandırıcılık da deepfake'de meydana gelmiştir. Kurumsal teknoloji, kurumsal güvenlik tehditlerine geldiğimiz zaman ise kurumsal güvenlik tehditleri açısından daha fazla zararlı bir yöntem olarak görülmekte deepfake teknolojileri. iki bin yirmi üç raporlarına göre tüm kurumların yüzde otuz yedisi veya yüzde kırkı deepfake ataklarına maruz kalmıştır. Ulusal güvenlik tehditlerinde ise, e, özellikle seçim zamanlarında yapılan deepfake, e, atakları dikkat çekmektedir. Özellikle Amerika seçimlerinde yapılan, e, Cambridge Analytica, e, atağı bunların en çok bilinenleridir. Şimdi alınacak önlemlerde ise farkındalık eğitimini, e, güçlendirmeliyiz. E, güçlü kimlik doğrulama yöntemleri kullanmalıyız. Toplumu bilinçlendirmeliyiz ve yasal düzenlemeler yapmalıyız bununla ilgili. T C K'da eğer bununla ilgili caydırıcı bir yasal düzenleme yapılırsa, e, daha da caydırıcı olacağını düşünmekteyiz.
Türkiye'de bu işi yapabilmek için adli bilişim mühendisliği var. Adli bilişim mühendisleri Fırat Üniversitesi'nde Türkiye'de ilk ve tek olarak yetiştirilmekte. Özellikle verdiğimiz yapay zeka ve siber güvenlik eğitimleriyle birlikte biz adli bilişim mühendislerini deepfake'e karşı daha da donanımlı yetiştirmeye çalışıyoruz. Deepfake için, deepfake ataklarından korumak için her kurumun adli bilişim mühendislerini bünyelerinde barındırmaları gerekmektedir. Ve biz bu süreçte adli bilişim mühendislerini deepfake'e karşı beyaz şapkalı hackerlar olarak yetiştirerek deepfake problemlerini, deepfake saldırılarını çözmeye çalışmaktayız. Yani yapay zekanın getirdiği faydaların yanı sıra zararları da var. Tabii ki yapay zekanın üretim teknolojisinde kullanılan transformer ve difüzyon gibi modeller var. Siz bir soru sorduğunuz zaman transformer veya difüzyon modelleri size hem tekst üretebilmekte hem de resim üretebilmekte, video üretebilen yapay zeka teknikleri de var. Mesela video üreten yapay zeka teknikleri on beş saniye ile bir dakika arasında videolar üretebilmekte. Zaten deepfake tehditinde de buraya baktığımız zaman deepfake atakları için on beş saniyeden bir video on beş saniyeden daha kısaysa hani deepfake ile üretilmiş gibi algılayabiliyoruz. Bunun yanı sıra biz bunu, bununla baş edebilecek yapay zeka yöntemleri de geliştirebiliyoruz. E, fizik kurallarına aykırı bir şekilde e, bu difüzyon teknikleri videolar üretebiliyorlar ya da resimler üretebiliyorlar. Bu üretilen resimlerle biz ne yapıyoruz? Eğer, eğer fizik kurallarına aykırıysa bunu yine çeşitli yapay zeka teknikleriyle tespit edebiliyoruz. Ayrıca kurumların da kullanması gereken yöntemler var. Bu yöntemlerden bir tanesi de watermark yöntemleri, yani filigran yöntemleri. Eğer bir kurum kendi videosunu yayınlamak istiyorsa görünür ya da görünmez e, damgalama yöntemleri kullanabilir. Bu damgalama yöntemleri genellikle şifreli yayınlarda kullanılıyor. Bunu kurumlara da yaygınlaştırmamız gerekiyor.